Hepinize merhaba arkadaşlar, ben mister Smoke. Modlu serinin yeni bir bölümdeyiz. Yanımda bu sefer farklı bir var. Mikarakaçi yani Cahit, o da arkadaşım. Merhaba de.
Selam.
Selam. İkimiz de katana yaptık. Bayağı geliştik video dışı. Netherite setim o değil. Ve şöyle bir şey yaptık. Blood spray. Allah. Hayır. Mouse'um mouse'umu tikim.
Artık yok.
Artık yok öyle bir şey arkadaşlar. Ha tamam, buldum.
Yaptığın kılıcın karizmayı kes.
Böyle şey işte kan fırlatıyor. Şimdi Cahit dungeon bulmuş, ona gidiyoruz. Ben de buldum. Ama önce Cahit'in bulduğuna gidiyoruz çünkü o daha yakın. Yürü.
Ben nerede olmuştum?
Şu tarafta değil miydi oğlum?
Hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Aferin sana.
Buralarda olması lazım ama bir dağın ucundaydı.
Aa,
Bir dağın eteğindeydi. Şu sol tarafta mıydı? Yok. <laughs> Hayırlı olsun. Az önce bulduğumuz şeyi kaybettik.
harikasın ya. Oğlum niye işaret atmadım ki ben oraya? Dur bakayım, ben anlarım şimdi. Allah çok indik.
Sanırım buldum. Baksana bana.
Dur bakacağım bir saniye. Neredesin? Ha gördüm ben sanırım.
İşaretlesem sen, sen de gözüküyor mu işaretlesem?
Sen hayır, senin işaretlerin bende gözükmüyor.
Ah. Bu arada aynen tatlısından buldum dungeon'ı.
Ben de fark ettim bulduğunu. Bayağı ormanın içine saklamışlar. Öh öh mis gibi, ne oluyor oyuna? Heh. Vay, böyle dungeonlar var.
Ya şey.
Benimki nasıldı? Benimki kum dungeon'ıydı sanırsam ya da buna benziyordu, emin değilim, hatırlamıyorum ki. Nereden girdin lan içeri?
Oğlum ne? Ben direkt üst kattan aşağı araştırıyorum.
Oha, blokla çıkmış ve benim o kadar şey var ki içeride, entity var ki benim oyun kasıyor.
Gel aşağı su koyayım mı? Su aldım, gel sudan çık.
Su eyvallah. Allah, çıkamıyordum az kalsın. Evet. Meşalem var mı? Benim yok.
Hayırlı olsun, benim de yok ama odunum da yok.
Şurada kömür.
Fakir.
Bekle dur. Bekle, evden geleyim. Evden alıp geleyim ben. T P atarım direkt sana.
Hayır oğlum, her taraf, her taraf ağaç. O ciddi misin?
Her taraf ağaç da kömürümüz var mı? Yok.
Var bende.
Ha desene oğlum.
Bende var.
Neyse, gittim eve artık.
Gittin mi cidden?
Ha. Ama evde ne yok?
Ne yok?
Odun. Ha tamam, çubuk buldum.
Tamam, ben odunları aldım.
Yaptım biraz meşale.
Olmadı fırın yaparız. Fırında şey yaparız. Odun kömürü.
Aynen.
Neredesin lan? Burası neresi?
Bekle.
Al meşale.
Optifine yok ki. Sanırım hapşıracağım.
Ha?
Lan. Oğlum bir hapşırık geldi gitti.
Üf, katana çok iyi ya.
Ne?
Büyüledik katanayı da tabii ki de.
Al. Al bismillah. Ben girdim direkt.
Ben de giriyorum, peşindeyim. Güzel loot çıkar inş.
Niye burada?
Ses geldi.
Kanka burada niye bir şey yaratıyorsun?
Cadı sesi geldi. Seri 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 seri.
Ben şu an Minecraft'ta bug var. Sesim gelmiyor. Hiç ses gelmiyor mu? Şu an sadece
Çok garip. Bende de olmuştu. Oyundan komple çıkıp girmen gerekiyor.
şu an sadece sağ alt köşede şey yazıyor. Adı nedir gelen?
Evet geldik. Burada pasta var. Burası normal yer. Ben bu tarafa gideceğim. Hadi gel buradan gidelim.
Oha bu arada bende kırk sekiz, kırk yedi tane meşale varmış. <laughs> İnventördeki görmemişim.
S.
Chest. Yay, demir, çubuk, biraz kemik tozu ve biraz ağ. Bir işimize yarayacağını sandım.
A mı? Bakayım belki yarar.
A, A. Buyur attım. Örümcek daha direkt.
Ne, ne işimize yarayabilir? Oh, ipeksi dokunuş büyüsü yapabiliyormuşuz. Ama çok acayip bir şeyle. Çok acayip bir Infusion Pestle diye bir şey.
Ben şuradan gidiyorum.
Çok acayip. Git. Ah.
Lan direkt önüme çıktı.
Ne spawner var burada? Burada ne var? Tüy düşü bir elmas bot. Bak al burada. Giyersin. Karpuz.
Benimki daha derin koşu ve koruma var. Neyse öyle
Tamam aşağı inme, o komple bitirelim burayı önce.
Nasıl?
Bak orada aşağı inmelik yer vardı. Orada inme, önce her tarafı bir sömürelim. Allah. Burada ne var? Koruma bir var. Aa boş harita. En sevdiğim.
Demir.
Şunu şunu şöyle mi?
Burada. Aa güzel. Meşale.
Ne var?
Meşale.
Aa ya alamadım. Bir şey yok. Hadi devam edelim.
Tamam ben şu kadının yerine bir koyayım.
Yerine mi koyacaksın katanayı? Ah koydu.
Öyle daha oldu.
Ha, daha güçlü öyle olur. Daha güçlü. Oğlum bu ne lan? Burada hiçbir şey yokmuş. Ben daha iyi şeyler... Ah! Sen nereden geldin lan? Oha tek attı.
Aynen öyle eline bekletince. Bence şu kekli yoldan gidelim.
Aa.
Ben kekli yol.
Saklanmış buraya şerefsize bak.
Ben ben keklere güveniyorum. Evet, hey Bill. O pişmiş domuz eti. Odun kömürü çok güzel şeyler.
Güzel. Hop bam.
Seçtiğin taraf kaderidir.
Pıs. Ne buldum ben?
Nasıl?
Aa çok acayip bir yer buldum.
Bu arada güzel. Burada hayvan
Aa altın elma. Ok. Mayalı örümcek gözü kemik.
yay.
Peki abisi.
Aa bana ve kırılmazlık bir yay geldi. Ben hala farkında değilim.
<laughs>
Ama inventörüme düşmüş.
Aa burada çok acayip bir yer buldum lan ben böyle. Bu ne bu? Çok acayip. Çok hoş. Neyse devam.
Sonsuzluğa doğru.
Bu arada bu evet.
Altın. Verimlilik bir kazma.
Burada bir iksir var. Baksana.
Büyüsün sekiz. Efendim?
Burada şey diyor. Laudanum yani a medical ha, medikal teknik diyor. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ha, bu içince ya sana can veriyor ya da canını alıyor.
Al. Aha.
Bakayım, ben deneyeceğim. Merak etme. Ne verecek?
Hayat, hayattaki şansım o kadar düşük ki direkt canımı alır.
Abi harbiden körlük verdi, bulantı verdi, yorgunluk verdi ama yenilenme verdi.
Hiçbir şey vermemiş oluyor. Kendi kendini sıfırladı.
Koruma dört büyüsünü sökeriz. İp tamam. Ay ok. Ne ip ya. Tamam, ben burayı bitirdim. Bir şey yok burada. Bam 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 bam. Oy.
Ben bu arada G G'yim sanırım.
Ha?
Ben sanırım yok G G değilim. Tamam, nice. Ben
Dungeon, Minecraft Dungeon'ın içine dungeon spawn olmuş. Çok iyi ya.
bekle bekle bekle.
A pas.
Şey gel. Gir, giriş gel giriş. Şu pastadan azıcık aldım.
A atkı koruması. Yumurta. Elma.
Onları gördüm mü almadım. Gel şey. Buradan alt kata.
Başka bir şey, her, her şeye baktı mı buradaki?
Baktım baktım her şeye baktım.
İyi peki, hadi gidelim. Alt kata nereden gidiyor?
Hepsine baksana.
Oradan değil, buradan buradan.
Bak şuraya bak. Sen şuna bak, ondan sonra git.
Ha.
Meşale koyduğun yeri görmen lazım. Spawner'ınmış.
Bilerek koydum. Spawn olmasın diye koydum oğlum. Bak şimdi ileride creeper var. Creeper'a tek atıyorum. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Zınk. Öyle tek yersin. Seri.
Gel devam.
Hı?
Gotta go fast. Verdim ama yemek.
Yemeğim vardı zaten.
Ben bir yapıyorum.
Arkanda.
Ender Pearl ve evet altlarım atla.
Tamam. Ne var burada? Nether tuğlası var.
Şurada kapalı bir kapı var, niye girmeyeyim? Ya içeride duman fırını çıktı.
Al. Hay bale de var. Duman fırını bana geldi.
Evet, kanka sen tamam duman fırını. Ha, bende duman fırını var istersen. Ben sağ
Al.
Arkan. Bu arada şu karşıdaki odada da şey olmasın. Aa, karşıda oda yok. Az önce vardı şey.
Şurada gereksiz şeyleri at.
Ben geldim yere geri döndüm sanırım. Hani öyle yapmış.
Evet. Gel. Aa, lan aman böceği. Korktum ya.
E ben bunu nasıl vurayım şimdi?
Çok zor vuramazsın.
Lan hamam böreğini konuşurken Creeper geldi.
Ha, çok iyi. Değil mi? Tuzakmış aslında o aman böceği. Seni zombilere, yaratıklara götürüyor.
Güzel güzel.
Bu arada burada şey vardı. Ha, darbe ve alevden çeyrek taş kılıç. Aynen abi. Çok işime yaradı.
Sök onu şeye al onu. Büyüsünü söker X P kasarız. Sadakat bir. Sadakat var evde zaten. Şunu da al.
Ben şimdi aa örs. Enayi malı.
Örs al. Örs al. Örs al.
Oha abi yanında bir tane daha creeper patladı. Başka var mı?
Oha, keskinlik bir, kırılmazlık bir, süpürücü kenar bir. Tempered Golden Sword of the Rojunite.
Örs.
Oh, çok iyi uydurmuşlar yalnız. Bu ne lan? Afrodar Extract. Aa, şeyin zırhı düşmüş bana. Bu neymiş? İçelim mi? Aa, oha! Oğlum bir şey içtim. üç stack can verdi.
Üç.
He?
Allah bana ver.
<laughs> Yok kalmadı kardeş.
Aa tamam. Burası bitti.
Değil mi?
Ama ses atamıyorum ya. Creeper'ın gelip gelmediğini anlamıyorum.
Oğlum bu ne lan? Bir yol daha vardı. Hadi gidelim.
Gel.
Bir yol daha var.
Yok şu karşı mı?
Bir yol daha var. Hadi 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 hadi. Dikkat et de lava düşme. Ne var burada?
Yok oğlum ben burayı lootladım işte diyorum. Hiçbir şey çıkmadı.
Harbiden bir şey yok. Ya bir o ayrımda bir şey, bir yer daha vardı sanki ya. Burayı Creeper sağlam patlatmış. Aa, her yere gitmişiz, bitmiş.
Bitti diyorum ya burada ancını lootladık diye.
Tamam o zaman diğer dungeon'a gidelim.
Burada ancına gitmemiz var.
Bence yok.
Var var hadi.
Yok yok. Bir Nether'a gidelim biz.
Neden nasıl gideceğiz?
Aa, buraya bakmamışız. Oğlum biz daha bu katı tam lootlamadık ki zaten. Gel gel. Nether'a nasıl mı gideceğiz?
Yani.
Portaldan geçerek. Ya bir git sen de ya.
Aa değil mi? Ben portal yapmıştım. Cidden portal.
Allah Allah.
Yani.
Hafıza mükemmel ya abi. Of, laga gelmiş gibi. Mükemmel lag var şu anda, biliyor musun?
Olabilir oğlum böyle şeyler normal. Burada niye hamam böceği var? Ve hamam böceğini kesince ne çıkıyor?
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ciddi misin?
Evet.
Sen aldın o hiçbir şey dediğin şeyi.
Bir şey çıktı mı ki? Kokaraça Wing Fragment.
Evet.
Ne yapılıyor? Kokaraça Wing yapılıyor. İksir yapılıyor. Book Pheromones diye. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Efekt gibi bir tane yapalım mı onu?
Yok yok. Seri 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 gidelim. Hadi bakalım.
Geri döndüm. Aynen abi, bu arada bitti burası.
<sighs> Uykum geldi bak.
Girmedik hiçbir yer kalmadı.
Aa burası var ya. Aa buradan geçmişiz.
Geçtik.
Geçmişiz oradan. Hadi bakalım.
Yukarı çıkıp bir yapı daha bulalım ya bence.
Başka yapı yok da bakayım ben. Aa benim üstte kötü kehanet vardı, gitmiş neyse. Gündüz moduna geç de.
Ya, bir daha verelim mi?
Ha?
Bir daha verelim mi kötü kehanete?
Olabilir. Güzel bir şey yaparız. Dungeon'ı burada buldum, çok uzak ya.
Orada bir şey diyeceğim de benim açlığım full açlığım var ve hiç şeyim yok.
Hı. Yemek mi?
Yiyeceğim yok. Golden Apple yemek zorundayım.
Gel ben vereyim.
Yedim bile.
Aferin sana.
Golden Apple'la karın doyuruyorum ya.
Zenginliğe gel.
Lükse bak.
Çünkü Minecraft'ta kökme, köfte ekmek borcu yok.
Yay! Evet. YouTube özgür bir platform. Burada fikirlerini belirtebilirsin.
Olsun. Silivri özgür bir yer değil ama.
<laughs> This world shall no vergi.
<laughs> Dostum köfte ekmek borcu.
Vergiden. Arkadaşlar köfte ekmek borcu demek vergi demek. Bizde, bak onların dolarları varsa bizim de Allah'ımız var.
Ya.
Ben bunu meme sanıyordum biliyor musun?
Yazık.
Abi bir şey diyeceğim, ben yukarıya iki altmış dörtlük şey kullandım.
Çıkamıyorum.
Ve bir dağın ta tepesine çıkıyormuş. Altta sola çıkam çıkmışım da.
Ben normal yürüyerek çıkıyorum.
Ben yukarıda azıcık odun kasacağım.
Tek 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 katmanları çıka çıka çıktım yukarı. Çıkacağım yukarı. Çıktım çıkacağım. Çıkı çıkı çıkacağım. Oh Allah'a gel.
Bu arada sana da o sopadan yapıyor.
Neye ne gerek var?
Çok hoş çünkü.
Bir de başarım veriyor. Onu da yap yap.
Aynen.
Başarım amacımız başarımları topladık. Bunu hiç söylemedik ama neyse. Ve zibilyor tane başarım var.
Nasıl
Hmm. Gir bir başarımlara bak, ne dediğimi anlarsın. Ve çıktık sonunda.
Bir şey diyeceğim lan.
Ha?
Şey mi yapsak? Bir like gelir değil mi böyle şey? Bir like gelirse man at. Nasıl?
Nasıl? Aa işte üç like'da menant yapıyoruz. Aa ne yaptım ben?
Üf, fazla lan. Bu kadar abartma.
Niye?
Değil mi? Normal YouTuber'lar bize elli K istiyor, biz.
Bir.
Kanka üç. Aynen üç fazla.
Aa keşke boz ayısı bulsak. Aa muz mu? Çok acayip ya.
Sanki bana.
Buraları ben editleyeceğim.
Oha. Abi çok acayip şeyler var ve kel kartal evcilleştirebiliyoruz.
Gel karta.
Kel kartal.
Şimdi bak espri yaptıktan sonra ne yap? Gitti. Abi bu kadar cidden. Bu arada verdiğim taktik cidden bu. Yani espri yap.
Ne? Ne ne ne? Şey yapabiliyoruz. Marakas yapabiliyoruz.
Ne?
Marakas.
O ne lan?
Şey var ya, içinde bir şeyler oluyor, ses çıkartıyorsun çıkı çıkı çıkı. Çöle gidiyoruz.
Tamam.
Çöle gidiyoruz ben.
Neredesin?
T P ol bana, çöle gidiyoruz.
Tamam. Bak şey yapalım.
T P ol bana hemen.
Adı nedir?
Dungeon'a girme, yılan arayacaksın etrafta.
Oha. Niye?
Çıngı, çıngırağını düşüreceğiz, çıngıraklı yılanı.
Ya bende niye Raccoon Tail var? Selam golemcim. Sana şey vereceğim. Ee, aa, şunu al, şunu al, şunu al.
Kötü kehanet aldım ben.
Bak şunu al. Al, şunu al.
Ne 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 ne? Oha, going clubbing.
Onunla eğer bana,
Neydi ama Spartan weaponry'de.
onunla eğer birine vurursan puanı verir.
Aa, iyiymiş. E nerede baskın? Neredeler?
Şurada.
Beni de dövdün. Beni de dövdün.
Kanka, nerede fight atalım.
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Öldüm.
Ben de şey aldım.
Sen niye bedomunu aldın?
Adamların kestim ya.
Ha.
Bu arada ben buraya başlangıç noktasını ayarladım kanka.
Tamam. Ee, nerede bunlar? Burada benim dehtigıdık birim var.
Kanka parlama efekti veriliyor ya bunlar.
Buradalar, buradalar. Aa, Vindicator var. Bu çok fena vuruyor. Ağzıma vurdu. Oha. Bu kadar kolay da ölünmez ya. Ne oldu, benim setime gene bir şeyler oldu yo. O yavaş, yakma beni artık, yeter.
Bak bana niye vurdun? Bu arada senin alevden şehre biri var değil mi?
Evet.
Benimki iki. O yüzden benimki senin çok uzun süre yetişiyor. Seninki hemen geçiyor.
Aa hayır, Vindicator köylülere saldırıyor. Gel lan buraya sen. Götür. Oha, katana. Aa.
Bu
Ama olmuyor ki böyle ya.
Ama olmuyor ki böyle. Olmuyor ki. Aa, dikenler mi var lan sende?
Ben köyü kurtarıyorum. Evet.
Nerede
Köylere bak bak. Hepsi aynı eve giriyor.
Harbiden ya. Sanırım bu taraftalar, bakayım. Burada bir tane olması lazım. Yok, orada değiller. Senin taraftalar. Senin taraftalar. Geç, geçtin onları.
Nerede ya? Nasıl geçti? Köylülerin baskıncıları mı? Aha buldum.
Demir golem çok iyi ya. O yavaş demir golem, bana da vurdun ya. Gel buraya, hiçbir yere kaçamazsın. Aa, kaçtı. Dojladı, skillimi dojladı. Ya gitme lan, gel buraya. Hmm, kestim.
Aha arkanda.
Oh! Bunu uzaktan dövsen oğlum.
Sersemletiyor kanka.
Öldü. Eğer çıktı.
Onu bana ver. Onu bana ver.
Köyün kahramanı.
Onu bana ver. Onu bana ver.
Yay!
Şimdi gidelim alışveriş yapalım.
Hadi.
Ay, her şey indirimli. Onların tarlalarından topladığımız şeyleri onlara tekrar satacağız.
Peki.
Evet. Evet ama bende hayvan gibi faydası var.
Hmm. Bakayım ne satıyorlar. Gelin köy meydanına. Böyle bir alışveriş yapalım ya. Ya buraya köylü, alışveriş yapacağım seninle. Hiçbir şey vermiyorsun. Güzel bir şey satan yok mu köylülerden ya? Sen ne yapıyorsun lan Örs'le?
Yayı batıyor.
Ha. Abi bu ne ya? Ya hep ayrı yerde aynı dandik köylüden var. Oh, direkt dans. Yok mu şöyle düzgün bir köylü?
Bu arada o az önceki köylü nerede?
Hı?
Dört tane saman balyasına bir tane şey zümrüt veren enayi nerede?
Yine ayıymış abi.
Evet, enayi.
Merhaba, senin ekinlerini senin yerine toplayıp sana gram mal vermemeye geldim.
Ve Amerika'yı.
<laughs>
Pardon. Köfte ekmek borcuyum. Oğlum bir şey diyeceğim.
Biz köfte ekmek borcuyuz. Heh.
Nerede lan o köylü?
Bilmem, ben tek bir köylü gördüm zaten.
Ama ekmek atıyor kanka. Ekmek atıyor. Bunlar bize bir şeyler atıyor. Köyün kahramanı olduğumuz.
Yo, bana niye atmıyorlar? Benim burada dehti gıdık birim var. O Allah'a gel.
Neyse dehtigıdık bir.
Aynen on altı tane. Dur dur. on altı tane zümrütüm var.
Benim de dehtigıdık birim var.
Evet, kızık benim.
Bak arkandayım.
Ha bak regeneration oluyor. Ondan bir şey aldım sana. İşte bak bak bir tane zümrüte on tane elmas olmaz.
Bak dehtigıdık birim.
Bak ne? Kanka şimdi şey var. Bir zümrüt verip dört tane elma almak var.
Sen alışverişini yap, ben dehtigıdık birle eve gidiyorum.
Go, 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 gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster. Moving at speed of sound, quickest hedgehog around. Got ourselves a situation, stuck in a new location without any explanation. No time for relaxation. Don't, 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 don't think, don't think. Just go, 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 go. Sonic, he's on the run. Sonic, he's number one. Sonic, he's coming next, so watch out for Sonic. Gotta go fast, gotta go fast, gotta go faster, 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 faster.
Oha bunu, o ne oluyor, bu nasıl bir lag? Lag beni geçmiş ve gelecek arasında zaman taşı gibi gidip gidip götürdü ya.
Aynen abi. Alt çıksa eve girdik.
Atçık mı? Benimkinin ismi daha iyi.
Ne?
Dehtigıdık bir. Ama dehtigıdık biraz şişko. Artık eve dönmek istiyorum. Hadi son iki yüz metre at. Dehtigıdık birim.
Kıyamet eleştirdik.
Dehtigıdık öyle terbiyesiz şeyler yapmıyor kardeşim.
Tamam ya, kıyamet eleştirdik bir şey değil. Ya sanki bir şey mi dedik? Orada ben evin konumunu almışım sanırım.
Yey, eve geldik. Dehtigıdık birim, eve geldik. Evine hoş geldin.
Hepsini öldürüyorum.
Kafanı kopartıyorum. Tamam, bu burada yaşar, çitten atlamaz bu akıllı çocuk.
Hani sen mi lan? Gel buraya gel gel gel.
Kafanı kopartayım mı lan? Oğlum. What the f... Netherite setle videoya başlayıp elmas setle bitiriyorum ya. Neyse.
Bir de full büyülüydü o.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bum.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.